Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar takipçimin hesabını diziyorum. Sizlere bir söz verdim arkadaşlar. Sizlerin hesabını dizmemi istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşın. YouTube kanalıma kesinlikle abone olun arkadaşlar. Hemen e-pini yatırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e-pinimizi yatırdık. Bakayım geldim. Evet, anında geldi arkadaşlar. 16.250 Zula altını yatırdım arkadaşlar. Evet. Önce şunu bir göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşımızın, takipçimizin hiçbir şeyi yok. Kartlarıma girdik. Terminator falan varmış. Güzel. Fazla destansı yok arkadaşlar. Bakın ana silahı yok. Mekon, K-Bar, PP Bizon falan onlar var arkadaşlar. Vendetta M468'e varmış. Başka da yok. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün markete giriyoruz. Bakın. Setlerde altın set alacağız arkadaşlar. Bir adet 400 krom titanyumlu 5000 materyal, 5 adet destansı premium arkadaşlar. Yani full destansı. Ben bunu bir alıyorum. Aldım baba. Evet arkadaşlar, gelenlere bakın. 5000 materyal, destansı premium, Fatih kasası, platin kasa. Bunun tanesi 5000 za baba. %25 hızlı olur bu. 14 günlük, evet. Şöyle bir sunucuya girelim. Sunucu 20. Neyden başlayalım? Şu çok güzel ya. Ben bunu en sona bırakayım. Bir platin kasadan bir başlayalım. AWP platin koleksiyon destesi. Haydi Zula. Sevindir bizi Zula. Haydi. Çeytak destesi. Platin nişancı destesi. Evet. Şöyle bir sunucumu değiştiriyorum arkadaşlar. 41'e giriyorum. Açtım baba bir tane Fatih kasası. 15.000 Zula parası. Tamam. Açtım bir tane daha baba. 10.000 XP. Level de atlayacağız arkadaşlar inşallah. 48'e girdim baba. Açtım bir tane. 10.000 XP ve level 29 olduk. Şans kasası falan filan verdi. Tamam baba. Baba bir sınırsız bak, ne veriyor sınırsız? Oh, üf, bir çıkarsak var ya baba efsane olur. Şans kasası açalım. Bir günlük para. Açtım Fatih kasasını. 5000 XP. Haydi Zula haydi. Bir adet süper kuantum güzel. Kuantum şunu bir açalım. Buradan neredeydi lan? Heh, süper kuantum açtım. Haydi AUG'a ver, MPT ver. M1 Ula bu nedir Zula ya? M1 Garant oyunun en kötü silahı. Şunları ben bir açayım arkadaşlar hemen hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar bu videoya sizden tam 40 like bekliyorum baba, yapıştırın. Kanalımız 100 aboneye doğru gidiyor. Efsane çıktı. Haydi Zula. Kar 98 köpek balığı deseni çıktı baba. Uy. Hemen göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şunları bir hızlı hızlı açayım. Buradan bir şey çıkmadı. Galatasaray deseni falan çıktı. Çeytak destesini açıyorum. İki efsane. Oyuncak. Mekatronik dürbün. Bak bu çok iyi. Açtım baba şunu.
Tamam. Bu arada arkadaşın Zula pasında ne varmış? Ha, şunları da alalım. Ha tamam, Zula pası yokmuş. Harca kazanı unutmadım arkadaşlar. Bakın 3 tane destansı kasım. Bir adet hediye puanı kasası. Hemen bunları açıyorum. 500 HP. Terminator eklenti. Destansıları en sona bırakıyorum. Haydi Zula bir sınırsız ver. Bir günlük karambit. Ulan bir sınırsız verse var ya efsane olurdu. Evet, şunları hızlı hızlı açayım arkadaşlar. M93R süper tamam. Haydi Zula haydi. MPX güzel. Hemen şöyle sunucumuzu bir değiştirelim arkadaşlar. Açalım baba şu destansı premium. Full destansı bakın izleyin arkadaşlar. Full destansı. Scarlet M468'e Kar 98'e transform yeşil lazer geldi. Süper. Haydi oğlum. M6 elvericiye geldi. MPT 76 Galaktik Kar 98 full destansı. Ulan çok iyi lan. Deagle'a geldi. Uy, şunu hemen size bir göstereyim arkadaşlar. Deagle nerede? Bakın nerede? Ha, şurada. Bakın size bir göstereyim. Uy, nasıl oldu baba? Galaktik deseni çıkardık. Galaktik refleks. Ama bunu takmayalım. Üf, efsane oldu. Şunu da açalım. Son iki tane mi ne kaldı? Aynen. İki tane. Açtım. Haydi Zula. AK-47. Tamam. Şunu sunucunu değiştireyim. Sunucu 85. Hatta şöyle yapayım. Rekabete gireyim. Rekabette açayım arkadaşlar. Şöyle rekabete girdim. Neredesin? Destansı Premium. Haydi Zula. Magnum'a geldi ya. Ulan. Tamam. Markete giriyoruz. Ne alabiliriz? Şundan alsam mı bir tane? Aldım lan bir tane. Şundan kaç tane alabiliyoruz? Şöyle alalım. Fatih kasası çok iyi çünkü. Alalım baba şundan. Bir tane daha alabiliyoruz. Tamam. Aldım. Şöyle sunucumuzu bir değiştirelim. Haydi Zula, haydi. Huntsman'a sihir desen geldi. Karambit'e gelse efsane olurdu. Bu arada Karambit'e artı 6 yapmaya çalışacağız arkadaşlar. 7500 XP. Haydi Zula. 30 level yapalım hadi. 20.000 Zula parası. 25.000. Evet. PK'da bir şey var mı? Aha. 3 destansı premium daha. Seni unutuyordum bak. Seni unutuyordum. Açtım 3 tane. Haydi Zula.
Bu nedir ya? Scoot nedir ya? Transform. Kar 98 gelse efsane olur. Hadi. M3'e geldi. M468'in galaktik süngüsü geldi arkadaşlar. Haydi Zula. G36 kötü. Kar 98'in transform kill sayıcı geldi. Evet. Hatta şöyle yapalım baba. Bak arkadaşlar. Karambit'i artı 6 yapar mıyız? Neredesin? Şu karambit bir artı 6 yapsak. Başarılı, tamam. Haydi Zula. Artı 1'e geçti. Hayırlı olsun. Tamam. Artı 2'ye de yapıyoruz. Bunu da geçti. Helal. Bunu da geçti. İzle. Helal be. Ulan tek atarsak var ya efsane olur. Artı 4 yapıyorum. Haydi. Ulan Zula. Ulan Zula. Başarıcı artırıcı yok mu? Yokmuş. Ya ulan büyük ihtimal artı 5 yapabileceğiz. Ulan Zula. Uyanıp durursa var ya. Oğlum yeter lan. Artı 3'te şu an artı 4 yapacağız. Haydi. Yemin ederim ben böyle bir şey görmedim. Ulan geç lan. Geç lan. Abi dur bir dakika. Bug'a girmiş olabilir. Şöyle yapayım. Geç bakayım. Hayırlı olsun. Geçti arkadaşlar. Ben size ne dedim? Artı 4 yaptık ve artı 5 yapamıyoruz. Neyse artı 4 karambit oldu arkadaşlar. Şöyle deseni meseni yok ama şu olsa var ya efsane olur. Ne çıkarmıştık bakın. Deagle'a çıkarmıştık. Bakın Deagle'ını göstereyim arkadaşlar. Deagle'a şey çıkardım. Galaktik çıkardım. Çok güzel durmuyor mu? Bakın. Efsane değil mi arkadaşlar? Galaktik. Bak Galaktik üst eklenti falan da var ama bunu takmayın. Vendetta'lara takmayın. Sade oynayın. Burada başka bir şey tamam. Başka bir şey de yok. Aynen. Şunun setlerini de takalımdır. Oha. Hatta şöyle yapacağım lan. Kral sana ben şöyle bir ne alayım? Şöyle bir sana 7 günlük avuk alayım. Bu ne lan? He. 31 seviye olmam lazım. Neyse. Az kaldı zaten, arkadaşımız halleder. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de hesabımı dizmemi istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşın arkadaşlar. Aşağıya koydum arkadaşlar. Orada bana yazabilirsiniz. Abi hesabımı diz. Bu arada kanalıma abone oluyorsunuz. Bu kanala SS'ini atıyorsunuz. Bir like atıyorsunuz. Bir de yorumlara iletişim adresi bıraksanız yeterli arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Efe Konuk'ta kalıyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ulan efsane bir hesap oldu. Bay bay.